Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden otuz Ekim iki bin yirmi beş arkadaşlar. Bugün bir tane daha çekim yapacağım. Birazdan niyete bakacağım arkadaşlar. Bunun bilgisini de vereyim eğer dinlemek isterseniz. Siz kendiniz niyet edin, ben sizi kodlamayayım diyerekten. Tamam, burçlara da bakıyorum ama yavaş yavaş niyete fallarda başladım bu kanalımda. Evet, e, ben kahvemi içtim, fincanımı, kanalıma abone olan, yorum yapan, beni destekleyen Akrep Burcu arkadaşlarıma niyet ettim, kapattım. Eğer hani e, abone değilseniz bir tıkla ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bir tane tarot destesinden seçtim arkadaşlar size. Evet, e, şöyle bir enerjimizi gönderirken nasıl olduğunuzu da sorayım. Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Şöyle bir fincanımızı bir kaldıralım arkadaşlar. Şöyle içini de bir göstereyim size. Siz de görün. Bir neşeli ortama gireceğinizi söyleyebilirim. Burada bir neşenin olduğu bir şey gördüm. Duygusal yönden de neşeleneceğinizi söyleyebilirim. Bir hani bir zorluk varmış hayatınızda. İki aşamalı duygusal yönden yalnız onu özellikle vurgulayayım. Yolu ele almışsınız. Bakın burada tırmanıyorsunuz arkadaşım. Kalp figürünüz de burada çıktı. Hem de üstelik kocaman çıktı. Şöyle bildiğiniz hani böyle balonlar uçuracağınız böyle keyif. Hani tabir olarak söylüyorum arkadaşlar. Evet. Bir sizin yolunuzu gözleyen biri var, onu söyleyeyim. Sanki bir süredir görüşmüyorsunuz. Bir nedenden dolayı. Belki hani siz kafanızı dinlemek için gittiniz bir yerlere, bilmiyorum. Bir, ama aydınlıktasınız, onu söyleyeyim. Sizin yanınıza gelemeyen, yolunuzu gözleyen insanın iş dolayısıyla gelemediğini söyleyebilirim. Haneye misafirleriniz var. Ayrı ayrı iki grup olarak, ikişerli grup olarak gelecek. Evet, gözün aydınlarınız da var burada arkadaşlar. Evet, hanenin içinde arkadaşlar biri yükselişe geçiyor. Bilmem maddi olarak yükselişe gelecek, bilmem başarı olarak. Bir yükseliş var. Artık bu siz kendi hayatınızda bunu entegre edebilirsiniz açıkçası. Şöyle sıkıntı yaptığınızı söyleyebilirim dibine baktığımda. Ama aydınlanacağını da görüyor musunuz? Hare olarak açıldı arkadaşlar. Evet, bir kişiden ummadığınız bir hareket göreceksiniz. Bu kendi hayatı için bir harekete girecek. Beklemediğiniz bu bir hani Yanlış bir evliliğe giden biri de olabilir. Yanlış bir seçim yapan biri de olabilir ama hani doğru bir şey değil bu yaptığı. Hani belki yaptığı hatanın tekrarını yaptığını da söyleyebilirim. Bunun haberini yakın bir süreçte alacaksınız. Size çok yakın biri değil ama hani devamlı, daimi gördüğünüz, görüştüğünüz bir insan. Ee, onay vermeyeceksiniz kendi içinizde. Yüzüne söyler misiniz? Muhtemelen söylersiniz bir uyarı şeklinde. Şöyle seni yanlışa götüren her türlü şeyden, insandan, konudan uzaklaştığını görüyorum ben buradan. Elinden gelmeyen bazı şeyleri biraz zamana bırakacak, kendini sıkıştırmadan rahatlamayı deneyimleyeceksin. Eğer karşılığını bulamadığın bir duygu varsa bunun karşılığını alacağını söyleyebilirim. Şöyle e, sosyal medya üzerinden biriyle kuracağın bir iletişimle bir merakını aşacağını da söyleyebilirim. Uzunca bir süredir özlem duyduğun, buluşmak istediğin biriyle şu önümüzdeki süreçte kavuşacaksın, hasret gidereceksin. Biriyle aranızdaki tüm engelleri kaldıracaksınız. Ee, özel hislerini, hayatınla ilgili her ayrıntıyı kimseye anlatma. Anlatmayı bıraktığında bazı kişiler seninle ilgili bilgilerden mahrum kalacak. Yani hani ortada dolaşacak, laf, söz kalmayacak. Yani bazı şeyleri saklaman gerekiyor yaşadığın. Arkadaş olarak düşündüğün, arkadaş olarak atlettiğin herkes esasında arkadaşınız değil. Arkadaşım, ben öyle söyleyeyim size. Bazıları sizi çekemeyenleri beslemek için yanınızdaymış gibi davranıyorlar. Onu söyleyeyim. Kime dostum dediğinize biraz dikkat edin. Çünkü dünyadaki en kötü insan tipi dostunuzmuş gibi davranan insanlardır. Gizlilik güçtür, bunu unutmayın. Çünkü insanlar bilmediği şeyi zarar veremezler bilmedikleri şeylere. Ee, şöyle arkadaşlar, şöyle bir saniye şeye bakayım. Evet, artık iki kişi buluşmanız var burada. Hani böyle hani tüm kalbiyle geliyor size. Öyle özlemiş ki sizi. Az önce de söyledim ama orada tekrar görünce. Şöyle bir dileğinizi tutun Akrep Burcu arkadaşlarım. Tek dilek tutarsanız sevinirim. Evet. Dileğinizin önünde hiçbir engel yok. Hiçbir engel yok. Bu eğer hani aile kurmayla ilgili bir dilekse, orada bir ağaç şeyi çıktı arkadaşlar. Şöyle bir tabağınızın açılması için harekette bulunuyorum. Açılmazsa göremeyiz. Çünkü tamam, açılmaya başladı. Ben gördüklerimi aktaracağım size de. Evet, gördüğüm yerlerden biraz daha açılması lazım. Ay, kırıyorduk arkadaşlar. Evet, bir haberiniz var. Böyle hani çok şaşıracağınız bir haber var ama Şöyle iki bin yirmi altı yılı itibariyle öyle bir sürece giriş yapacaksınız ki açıkçası kırıldığın yerden filizleneceğini söyleyebilirim sana. Tazeleneceksiniz. Yeniden çiçek açacağınız günler artık önünüzde diyebilirim. Size haksızlık yapan biri pişmanlık duyar. Duyarak daha doğrusu duymuş. Duyar da dediğim oydu arkadaşlar. Kapınızı çalacak. Sen gönlünü ferah tut. Huzur kapılarınız artık aralanıyor, onu söyleyeyim. Hayat size bir anda hani sihirli bir dokunuş yapacak diyeyim. Kalbinin derinliklerinden geçen dileklerinin birer birer gerçekleştiğini göreceksin. Şöyle de söyleyebilirim. Dualarınız cevabını bulacak. Uzun süredir böyle hani gelmesi gereken günler gelecek açıkçası. Bu hani maddi ya da duygusal bir zafer de olabilir. Özel hayatında köklü bir değişimde yaşayabilirsin. Eğer yalnızsan sağlam bir ilişki kurmak için her şey yerine oturuyor. Hayatındaki her şey seni bir böyle açıkçası mucizeye hazırlıyor diyebilirim. Yıkılan, bozulan ne varsa yerini elmas değerinde fırsatlara bırakacak. Gidenin yerine daha iyisi gelecek demek istiyorum açıkçası. O tabiri ondan kullandım. Derinlerde hissettiklerin seni yanıltmıyor. Onu da söyleyeyim. İçten içe bazı şeylerin farkındasın. Geçmişin sıkıntılarını bırakarak yepyeni bir başlangıç için güç bulacaksın. Hislerin sana açıkçası mucizelerinin kapısını açacak. Tutkuyla bağlanacağın yeni bir ilişki ya da var olan aşkın bambaşka bir boyuta geçecek. Cesur ol, tüm kapılar sana açılıyor diyebilirim Akrep Burcu arkadaşım. Şimdi arkadaşlar tabağımızı, fincanımızı bir kenara alalım. Bakalım ne çıktı tarot destemizden. Değnek dokuzlusu. Bunu dilerseniz bir başkasına da niyet edip dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Hani ben size nasıl niyet ediyorum? Siz de sevdiğiniz bir insan için öyle bir olanak var. Onu söylemek istiyorum açıkla, açıkçası. Evet, değnek dokuzlusu ne der arkadaşlar totalinde? Zor zamanlardan geçtiğini, incindiğini ama her durumda yenilmediğini söyleyebilirim. Öyle bir anlatımı vardır. Her şeye rağmen devam ettiğini de söyleyebilirim. Bu kartın başka bir anlatımı da esnekliktir arkadaşlar. Her şeyden bağımsız olarak devam etmelisin. Gelişmenin son aşamasına geldiğini söyler. Sınır koymanı ve hani sahip olduğun şeyleri korumak için hazır ve kararlı olduğunun da işaretini verir. Herhangi olası bir tehdide karşı Her daim olduğu gibi şimdi de hazırlıklısın. Çünkü senin hislerin çok kuvvetli. Hedeflerine ulaşacağını ve bu başarıyı sürdürme isteğini de anlatır. Kendini genellikle de bir zaman zaman kötü senaryoya da hazırlarsın. Ama son çıkış yolunu mutlaka ve mutlaka bulursun arkadaşım. Bir B planın vardır. Açıkçası hani bir deyim vardır, hani sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer derler ya büyüklerimiz. Yoğurdu üfleyerek yersin diyebilirim. Başladığın işleri bitirmekte de çok kararlı olursun. Hedefine ulaşmak için azimle çalışırsın. Engellerle karşılaştığında da pes etmediğini söyleyebilirim. Aşk hanesi ise hayatının bir dönüm noktasındasın. Önemli bir aşamaya ulaştığını, birbirinize olan bağlılığınızın arttığını, ilişkinizin daha da güçlenecek ve böyle her ikiniz de ilişkinizi koruma ve geliştirme konusunda kararlanacağınızı da söyler. Bu kartın yorumunda aşkın gücü ve dayanıklılığı da vurgulanır. Size bol şans diliyorum Akrep Burcu arkadaşım. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktif edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.